Sokak ortasında tekme tokat kavga. Niğde'de sokak ortasında çıkan kavga cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Niğde'de otomobil sürücüsü ve diğer 3 kişi arasında bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmada sinirlenen kişi otomobilin kapısını açarak direksiyondaki sürücüye tekme attı. Daha sonra otomobili tekmeledi. Olay Çayır Mahallesi'nde meydana geldi. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavga anını bir vatandaş cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydetti. Otomobil sürücüsünün olay yerinden uzaklaşmasıyla kavga son bulurken o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.